Ses, ses ve ses. Hepinize selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, sağlıcaklısınızdır. Bu ufak bir duyuru videosu olacak ve aynı zamanda bu kanalın son videosu olacak. Neden? Çünkü zaten çoğunuzun fark ettiği üzere bu kanalı çok uzun zamandır kullanmıyorum artık. Yani herhangi bir aktivite yok. Video yüklemiyorum vesaire. Bunun birçok sebebi var. Belki diğer kanalda zamanla anlatabilirim. Canlı yayınları takip edenler zaten çoğu duruma hakim. İşte hayat kovalamacası diyelim, iş durumları vesaire derken bu kanala bir süre sonra çok vakit ayıramamaya başlamıştım. Ve artık vakit ayırabileceğim zamanda da artık kanalın işte istatistikleri olsun, statları vesaire olsun derken çok nasıl denir? Ya bu kanalı özetle artık arkada bırakmanın vakti geldi. Yeni bir kanal var. Yeni bir isimle yeni bir kanal açıyoruz. Açtık daha doğrusu. Canlı yayınlarımız zaten bu isimle çok uzun zamandır devam ediyor. Twitch üzerinden bizi takip eden arkadaşlar bunu biliyorlar. Yani uzun zamandır aslında biz canlı yayınlarda aktifiz. Oyunlarımızı oynuyoruz, sohbetimizi ediyoruz vesaire. Aynı isimde bir YouTube kanalı da kurmaya karar verdim. Ve de artık YouTube serileri, YouTube'a özel olan seriler bu kanal üzerinden devam edecek. Olabildiğince burayı daha güncel, aktif tutmayı planlıyorum. Hatta şu anda geçtiğimiz günlerde çıkan Hogwarts Legacy ile kanalın ilk serisine başlangıç yapacağız. Kanalımızın ismi Mirlith. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten görmüş olduğunuz kanal üzerinden bundan sonra devam edeceğiz. Bu kanalda artık daha fazla video görmeyeceksiniz. Daha fazla duyuru görmeyeceksiniz. Ya herhangi bir aktivite olmayacak. Geçmiş videoları silmeyeceğim. Duracaklar. Yani gene dönüp izlemek isteyen herkes onlara ulaşabilir durumda olacak. Ama artık yeni seriler, yeni videolar, yeni maceralar bizi orada değil bu kanalda bekliyor olacak. Umarım sizler de katılırsınız. Yani çünkü yorumlarda falan hala görüyorum o kanalın, Angriel kanalının yorumlarında işte neredesin diyenler var. Hani neden video gelmiyor vesaire. Böyle hemen hemen her gün çeşitli yorumlar görüyorum. Hem onlara da bir cevap mahiyetinde video olsun. Hem de bu yeni kanalın duyurusunda yapmış olayım dedim. Artık Mirlith kanalındayız. Bu videonun açıklama kısmına normal hani yazıp giremeyecek olan arkadaşlar varsa bu kanalın da, bu videonun da açıklama kısmına bu kanalın linkini bırakacağım. YouTube üzerinden de youtube.com/mirlith. Yani şu youtube.com'dan sonra @mirlith yazdığınızda zaten ulaşabiliyorsunuz. Yine de açıklama kısmında link olacak. Twitch kanalımızın da linkini ben koyacağım. Canlı yayınlara katılmak isteyenler, orada da bize eşlik etmek isteyenler böylece oradan da ulaşabilirler. Şimdiden hepinize hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Yeni bir kanal, yeni bir sayfa, yeni maceralar bizi bekliyor olsun. Görüşmek üzere. Umarım gününüz güzel geçer. Günleriniz güzel geçer. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.